Akrep burçları hoş geldiniz. Bir videoya bir beğeni, yorumlara bir kalp alalım ve Akrep burcu ile alakalı acil duyması gereken mesajları anlatalım ve konuşalım arkadaşlar. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır, mutlusunuzdur. Hadi bakalım. Akrep burçları hemen arkadaşlar 10 günlük enerjilere bakalım. 10 günlük enerjilerin akrep burçlarına gitmesine niyet ediyorum. Akmasına ve bu mesajların ihtiyacı olanlara gitmesine niyet ediyorum. Şimdi direkt harekete geçmeniz lazım abi. Direkt kendinizi durumlara bırakmanız lazım. Çünkü bazı akrep burçları kendilerini durumlara bırakamıyor. Ve bu kendilerini durumlara bırakamama, başlayamama, yani kendim o durumun içine sokamamaktan dolayı aslında bir türlü gelişimini gerçekten başlatamıyor. Çünkü aslında şöyle bir şey söyleyeyim akrep burçları, şunu anlamakta fayda olabilir. Bakın bazı akrep burçlarının bunu anlamasında büyük bir fayda olabilir. O da şudur, yani bir şeye başladığınız zaman aslında yaparken bile yaptın, yaptın, bir yaptın, 5 yaptın, 10 yaptın, 30 yaptın. Bir bakıyorsun sonuçlar istediğin gibi değil, istediğin gibi değil ve sen devam etmek zorundasın. Devam etmek zorundasın. Böyle bir eşik var ve bazen de bir şeyler yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun. Belki çok güzel artık gerçekten aferin sana, pes etmedin, iradeliydin. 1 ay, 3 ay, 5 ay, 1 yıl, 2 yıl iradeliydin ve düzenli devam ettirdin. Her gün, 2 günde bir en kötü. Ve sonrasında güzel bir başarıya da ulaştırdın onu, yani güzel bir şekilde geliştirdin. Seviyede atlattırdın o durumu ama bir hata yaptın. Bütün emeklerin çöpe gitmiş gibi oldu. Hatta çöpe gitti belki de. Bütün emeklerin gitti. Bunlar da olabilir. Yani mesela şöyle bir şey düşün. Akrep Burcu bir anda öyle edebilirsin. Bakın. Bakın bu çok ciddi. Bunlarla bazen yüzleşmeniz, bunları bazen kendinize söylemeniz, belki başkalarından duymanız sizi titretecek, kendinize gelecektir. Hayatta her şey çok değerlidir. Her şey 5 TL bile, 10 TL bile, 50 TL bile, 100 TL para bile çok değerlidir. Çok değerlidir ve çok değerlidir. Ve bir saniyeniz bile, 10 saniyeniz bile, 50 saniyeniz bile, 1 saatiniz, 2 saatiniz, bir gününüz, koca bir gününüz çok değerlidir. Onun içine neleri alıyorsunuz akrep burçları? O kadar değerlidir ki. Mesela bakıyorum çok fazla akrep burcu, hatta çok fazla insan ne yapıyor arkadaşlar? Şunu yapıyor. Gününün içerisinde güzel şeyler almıyor. Kısıtlayıcı limitli inançlardan dolayı olabilir, özgüvensizlik, harekete geçememe, korkaklık, yetersiz görme kendini, kendini değersiz görme. Yani kendine demiyorsun yeterliyim, değerliyim, ben yeterliyim, değerliyim. Demiyorsun. Kendini yetersizlik hissediyorsun, değersiz hissediyorsun, kötü hissediyorsun, karamsar hissediyorsun. Belki negatif mentalitelere sarılmışsın, belki işte negatif enerjiye dolmuşsun ve bu sayede aslında kendini güzel şeylerden mahrum bırakıyorsun. Kendi durumların içine bırakamıyorsun. Yani okuman gereken kitabı okuyamıyorsun, izlemen gereken odaklanamıyorsun. Belki odaklanma problemleri yaşıyor birçok akrep burcu. İşte arkadaşlar bunlar çözülecek, daha iyi gidecek sizin için. Bu 10 günlük enerjilerde inanılmaz pozitif enerjiler sizi destekleyecek.
Bunu söyleyebilirim. Yani sizin de buna inanmanız gerekir. Lütfen buna inanın kendi içinizde. Çünkü bu yoksa olmaz. Kendiniz bu şekilde sizin için her şeyin daha iyi gideceğini ve başınıza gelen kötü şeylerin de, yaşadığınız bu üzücü senaryolarında, kötü şeylerinde, kayıplarınızın, belki işte para kaybı, şu kaybı, bu kaybı, aşk kaybı, bilmem sevgi kaybı, bilmem ne kaybı. Bunların daha iyiye çevrileceğine, evrileceğine lütfen güvenin. Akışa güvenin, hayata güvenin. İnanın arkadaşlar. Yüksek bir inanç, pozitif, sonsuz pozitif inanç. Sonsuz pozitiflik bende içselleşti, sonsuz pozitiflik bende içselleşti demeniz size avantaj özellikle sağlıyor olabilir bu süreçte. Hiç merak etmeyin. Eskisinden daha iyi yapacaksınız arkadaşlar. Bir şeylerin olmaması daha iyi şeyler olacağı için ve siz artık eskisinden daha güçlüsünüz. Aslında daha çok kendinize çalışkanlılığı aşıladınız. Programlı olmayı aşıladınız. Disiplinli, iradeli, güçlü, iradeniz çelikten yapılmış gibi. Ve arkadaşlar kendinize çok da şey kattınız aslında. O yüzden kendinizi sevin ve kendinizi toparlayın. Bir toparlanma enerjisi gelecek ve akrep burçları inanılmaz kendisini toparlayacak. Ve özellikle Eylül ayına giriyoruz. Eylül'ün 1 ile 8'i arası, Eylül'ün 1 ile 8 arası inanılmaz maddi rahatlık, para rahatlığı, paranızın genişlemesi, kasanızın dolması sizinle birlikte olacak. Ve inanılmaz birçok beklenen ve beklenmedik yerlerden sürprizler, güzel haberler size gelecek. Buna inanın arkadaşlar. Buna inanırsanız olur. İnanç olsun. Bakın düşle, inan, yaşa. Önce düşlersin, hayal edersin, sonra inanırsın güçlü bir inançla, sonra yaşarsın, deneyimlersin. Bu çok önemli. O yüzden arkadaşlar şöyle bir rahatlayın, kendinizi rahatlatmanız, bir rahat enerjilerde olmanız çok önemli arkadaşlar. Bu videoyu da beğenin, yorumlar bırakın, destekleyin. Bu kanal da gelişsin. Çünkü ben de burada da emek veriyorum. Her yerde, hayatın her yerinde biliyorsunuz emek veriyoruz. Emek vermeden yemek olmuyor, emek vermeden başarı gelmiyor, emek vermeden gelişim gelmiyor, seviye atlama gelmiyor arkadaşlar. Her şeye bir emek veriyorsunuz. Burada bunca insanlar video çekiyor, bir konuşma yapıyor, kanalını geliştirmeye çalışıyor, daha çok izlenme almaya çalışıyor falan filan. Yani onlara da emek verin, beğenin bedava, yorum yapın, bir şeyler yapın, abone olun. Ondan sonra mesela başka yerde emek veriyorsun. Yani duş alıyorsun, emek veriyorsun, uğraşıyorsun, akrep burcu. Ondan sonra yemek yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun, her şeyi yapıyorsun. Hep emek, emek, hep çalışkanlılık istiyor bakın. Hep emek istiyor, hep bir şekilde arkadaşlar bunlar hep sizi aslında yoruyor. Hepsini bunları yaptığın zaman yoruluyorsun. İdman atıyorsun, ağırlıkları kaldırıyorsun, şınav çekiyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Salona gidiyorsun, belki evde yapıyorsun, dışarıda yürüyorsun, giyiniyorsun, alışveriş yapıyorsun. Gezeceğim diyorsun, bugün arkadaşlarla buluşacağım, mekanda bilmem ne. Şu partiye gitmem gerekiyordu, şu klaba gitmem gerekiyordu, şu mekan bak yeniymiş, şunun tatlıları güzel, şunun yemekleri güzelmiş, sevgilimle buraya gidelim akşam yemeğine falan filan derken bunları hesaplaması, programlaması, yapması seni yoruyor, biliyorum seni tüketiyor. Yorucu ama arkadaşlar ne gerekiyor? Yüksek enerji.
O yüzden kendinize söyleyin. Pozitif enerjiye sahibim, yüksek enerjiye sahibim, iyimserliğe sahibim. Hep sayede daha iyi olur. Hatta meditasyon yapın. Şöyle bir rahatlayın, bir durun. Nefes alın. Nefes bırakın. Bir rahatlayın abi. Akrep Burcu. Bu rahatlık enerjisi size daha fazla mucizeler getirir. Bakın çok önemli. Rahatlık enerjisi, tekrar söylüyorum, mucizeler yaşatır. Rahatlık enerjisi mucizeler yaşatır. Şimdi derin nefes alın. Tüm pozitif enerjiyi içime çekiyorum. Alıyorum ve kabul ediyorum. Derin nefes alın. Bütün pozitif enerjiyi içime çekiyorum. Deyin. Derin nefes verin. Bütün negatif enerjileri de, olumsuz enerjileri, negatif enerjileri güneşe gönderiyorum. Yansın ve yok olsun. Bunu birkaç sefer yapın. Bu sayede aslında rahatlayacaksınız ve rahatlık mucizeler yaşatır. Mucizelere inanıyorum, mucizelere inanıyorum deyin. Bu 10 günlük enerjilerde daha çok mucizelere odaklanın. Olmasını istediğiniz duygulara, hislere, şeylere odaklanın. Hayal gücünüzü, kasınızı kullanın lütfen. Hayal gücü her şeydir. Hayal etmek gerçekleştirmektir. Bu tarz meditasyon çalışmalarına da çok özen gösterin. Bu şekilde bunlar önemli. Beğenin, yorumlar bırakın.